Bu işte İmralı'ya gidip gitmeme e, meselesiyle birlikte değerlendirilecek olursa parti içerisinde e, en azından böyle bir e, şeyde bulunulması gerektiğini söyleyenlerin genel kamuoyunun da tabii oluşturduğu bir e, şeyle, atmosferle bağlantılı olarak e, suskunlaştığı, sessizleştiği ortada.
Atmosferle. Evet.
Ama o suskunluk, sessizlik e, kabul anlamına gelmiyor elbette. Ve e, bundan sonraki süreçte yaşanılacak her şey C H P içerisindeki işte bu sözünü ettiğimiz parti içi muhalefette olan ve o parti içi muhalefetin sol e, ya da işte Kürt kimliğiyle de birlikte e, hareket etmekten yana olan bileşenlerini, dilimlerini harekete geçirecektir. Dolayısıyla C H P zaten hani bir rahatlık içinde olabilecek durumda değil. Tekrar ediyorum. Bu ülkede e, iktidar tarafından C H P özelinde bir olağanüstü hal ilan edilmiş durumda ve C H P'nin yaptığı her şey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı her şey sonuçta öyle mi yapsa daha iyi, böyle mi yapsa daha iyi tartışmasını beraberinde getiriyor. Yani geçen hafta yaşanana baktığımız zaman e, C H P e, gitmedi, buna e, yönelik olarak bir takım tepkiler geldi. İşte e, Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere. C H P gitseydi belki aynı kesimlerden bu defa niye gitti diye de tepki gelebilirdi.
Yine Kılıçdaroğlu tarafından.
Aynı şekilde gelebilirdi. Çünkü orada motivasyon,
Evet, çünkü birkaç birkaç sene önce yaptığı açıklamada işte kimse terör örgütüyle konuşmaz, görüşmez falan diye bir açıklama yapmıştı Kılıçdaroğlu da, onun videosunu da yayınladılar.
evet, bu da bizim,
Bu arada ama hocam siz geçen hafta gidilmesi gerektiği yönünde e, görüş belirttiniz.
evet,
E, <laughs> eleştirenler oldu diyelim, linç eden etmek değil.
beni de çok linç eden oldu. Çok e, neler neler söyleyenler oldu.
Ama bu Kılıçdaroğlu da sizinle aynı şeyi düşünüyor.
Ben evet ama onun düşüncesiyle şimdi bunlardan hareketle, bu şablonlardan hareketle e, herkesi aynı kefeye koymamak lazım. Ona bakılırsa işte Özgür Özel bir açıklama yaptı. Dedi ki gitmeden önce dedi bana dedi A K P içinden birisi aradı. Şöyle dedi, böyle dedi.
Evet, evet.
Şimdi bunlarla birlikte düşünülecek olursa yanlış yaparız.
Hı hı.
Yani ben neden gidilme, gitmeliydi dedim.
Gidil
Ayrıca bu dedim benim kanaatim ve anlıyorum da dedim.
ve gerekçelerini de sıraladınız.
Anlıyorum da dedim. Yani eğer gitmiyorsa bunu da anlıyorum dedim. Buna rağmen son derece yani çok komik aslında. Hani gelen tepkilere baktığım zaman yani e, kimisini elbette üzülerek değerlendirdim.
Okudunuz.
Çünkü hani hocam işte sizden beklemezdik diyenler oldu. Bizi hayal kırıklığına uğrattınız diyenler oldu. Onlar açısından elbette bir açıklama yapabilirim. Ama bir taraftan işte terör seviciden tut da ikinci cumhuriyetçiye kadar onlara onlara acıdım, yani acıyarak okudum.
Tabii tabii. Hocam sosyal sosyal medya böyle bir şey maalesef.
Kahkahalar attıklarım da oldu. Beni şey yaptılar, atın bunu diye Murat Taylan'a falan, her Tele ikiye işte bunun ne işi var sana geldiler.
Bana şikayet, Murat'a şikayet ettiler.
Geldi mi? Tamam, o, o da var. Ee, bir de tabii çok ağır küfür edenler ve çok ağır e, ağza alınmayacak laflar edenler de oldu. Bu, yani onları da e, yani söyleyecek bir şey yok.
Hocam.
Onlara da diyelim ki e, fışkı ve dışkı tarlaya gübredir.
Tabii.
Onları da öyle değerlendirelim istersen küfür edenleri.
Küfür eden, küfür edenlere. Evet hocam.
E, yani yapacak bir şey yok. Ama yani esas e, üzerinde durulması gereken nokta Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Parti ile, Kürt siyasi hareketi ile ilişkisinin iki bin on dört iki bin on beşten bu yana arada pek çok kırılmaya rağmen, yani işte Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın sonuçta yargılanmasının ve işte e, hüküm giymesinin e, önünü açan sürecin içerisinde de C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun payı olduğu halde süren, e, işte genel seçimde de süren, iki yerel seçimde de süren bir birliktelik var ve buradaki oylar sonuçta C H P'nin bugün ulaştığı oy yüzdesini, oy oranını, birinci parti olmasını önemli ölçüde besleyen bir şey. Şimdi burada iktidar kendince elbette her halükarda kendisinden yana sonuç yaratacak bir e, strateji işlerliğe koydu.
Kürt seçmenini kendine çekmek.
Ha, o baştan evet, evet, evet yani ne dedik bu süreç ilk başladığında?
Ya da DEM Parti'ye oy verenleri kendisine çekmek.
Bir anlamda DEM'in e, muhalif e, enerjisini soğurmak ve muhalif pozisyonunu ortadan kaldırma yolunda bir e, yanı var bu e, girişimin. Ve bu dedik yani iktidarlar arası bir barış ve hep vurguladık. Yani bu Erdoğan'la Öcalan arasında bir barış ya da işte Cumhur İttifakı'yla e, örgüt ve örgütün e, lideri arasında bir barış. Her iki tarafta da iktidar dinamiğinin olduğunu söyledik. Burada DEM Parti de bir kurban. Sonuçta DEM Parti'nin başka türlü davranma imkanı yok.
Evet.
Ama bunu yaparken o yıllarca bu iktidara karşı e, mücadele etmiş bir siyasi hareket olarak hiç rahat bir pozisyonda değil. Bu yüzden zaten o kendi açısından böyle bir sürecin içerisinde C H P'yi istiyor ki, yani Türkiye'de muhalefet de bu barış süreci içerisinde birlikte hareket ediyor.
Yer alsın.
Ama bu olmadı çünkü işte o tabandan gelen, kitleden gelen, işte sosyal medyadan, şundan bundan gelen tavır sonuçta ki bugün açıkladığına göre Özgür Özel, eğer böyle bir şey olduysa, yani şimdi bu noktada nasıl gidilebilir ki? Birisi sizi arayacak, işte gizli gidilecek, şu olacak, bu olacak diyecek, e, o tutulacak diyecek.
İsimler bile gizli tutulacak falan.
Yani öyle bir, ama bunu bugün açıklıyor şimdi Özgür Özel. Acaba bunu bu geldiği zaman ve geçen hafta açıklasaydı nasıl olurdu? O zaman hiç kimse böyle bir şeyi e, şey yapmazdı zaten.
Gidilsin demezler.
Gidilsin demezdi. Ama bunun da motivasyonu nedir? Yani bunu bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanını arayıp isim vermiyor ama e, böyle bir etkili bir isim diyor.
Etkili bir isim diyor.
Böyle bir e, yönlendirmede, manipülasyonda bulunmanın amacı nedir? Çünkü böyle bir şey yapıyorsanız zaten o noktadan sonra o partinin gitmesi düşünülemez. Yani bunun ne kadar e, şey teşvik edici, iyi niyetli, ne kadar kötü niyetli olduğu, ne kadar kumpas olabileceği üzerinde de durmak gerekir. Öyle değil mi? Yani tam sıkışmış bir durumda e, Cumhuriyet Halk Partisi bir grup milletvekili ya işte biz de olalım sonuçta işte nedir hani dinleyeceğiz, geleceğiz falan diyor. Bir takım sembolik e, şeyleri bir kenara bırakarak sonuçta işte herkes dinleniyor. Bu koşullarda gidilsin diyenler var. E, parti tam olarak kongreye de gidiliyor. Bir hafta sonra da kongre var. Orada bir sıkışma var. Ve böyle bir telefon geldi diyor <laughs> Özgür Özel. E böyle bir telefon sonrasında zaten iyice sizi kilitliyorlar. Ve sonuçta bugün ortaya çıkan sonuç bu.
Gitmelerini istemiyorlar. O zaman şunu diyebilir miyiz hocam? <clears throat> Zaten komisyonda yer almamız onları son derece rahatsız etti. İstemiyorlardı komisyonda yer almamızı. Aldık. Şimdi bizi öyle bir e, operasyon ver, çekiyorlar ki hani güç duruma düşürmek için bize hadi gelin e, biz bunu gizli tutarız ederiz tutarız.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bu da bir operasyon e, olabilir.
Bilemiyorum. Yani bana çok, sen ne düşünüyorsun ya?
Ben şunu düşünüyorum.
Böyle bir şey olabilir mi? Yani e, birisi açıyor ve diyor ki böyle, ya bu zaten iktidar manipülasyonunun, iktidar güdümlemesinin ne kadar belirgin olduğunu gösteriyor.
Şunu düşünüyorum hocam.
Orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıkışıklığı ortada. Sonraki konuşmalara bak mesela. Yani Türkiye'de işte gidilmedi diye zafer nidaları atanlar, bağıranlar, işte bizi linç edenler çok oldu ama ne, ne Murat Emir'in konuşmasında, ne Özgür Özel'in konuşmasında, ne de çok daha önemli mesela Ahmet Özer.
Ahmet Özer konuştu. Bir partiye, bir e, kanala biliyorsun, e, muhalif kanala konuştu ve bütün hepsinin konuşmasına baktığın zaman aslında bu süreçte DEM Parti ile ilişkinin kopmuş olmasından bu karar sonrası hiçbirisinin mutlu olmadığını, bunun telafisi yolunda çaba harcanacağını düşündüren, yani baktığın zaman söylediklerine bunu görüyorsun.
Esenyurt Belediye Başkanı. Söylemler.
Mesela Murat Emir dedi ki zaman ve zemin.
Hı hı.
Yani öyle bir zamanda ve zeminde bu karşımıza öyle bir biçimde çıkarıldı ki ve yanlış çıkarıldı ki e, bir anlamda e, yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Yani kategorik olarak efendim
Gene o gene iktidar operasyonu olabilir mi hocam o işte? Sizin de söylediğiniz gibi bu bu bir operasyon yani C H P güç durumda kalsın diye.
ya sonuçta sonuçta iktidar amacına ulaştı.
Hı, onu söylüyorum.
Yani şeyi bir kenara bırakalım. İşte gidildi, gizli oldu. İşte e, doğrudan A K P ve Erdoğan işin içinde görünmüyor. Kimse telaffuz edemiyor falan. Hayır, sonuçta Türkiye'de çok önemli bir muhalif e, şey, dinamik, çok önemli bir muhalif güç parçalandı. Yani bugüne kadar bu iktidar karşısında işte e, genel seçimde yüzde kırk sekizi yaratabilmiş Kılıçdaroğlu'nun başkanlığındaki yaşananların ne sorunlar e, doğurduğunu o dönemde hepimiz biliyoruz. Buna rağmen Kürt seçmen o seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında durdu.
Evet.
Bu çok net.
Hı hı.
En çok duran o. Mesela milliyetçi kesimden beklenen, altılı masa dolayısıyla milliyetçi kesimden beklenen destek o ölçüde olmadı.
Evet.
Ve orada işte Zafer Partisi'ne yöneldi mesela. Sinan neydi? Oğan mı?
Sinan Oğan.
Ha, ona yöneldi. Dolayısıyla hani burada bakıldığı zaman gerçekten e, her iki tarafta da sonuçta ortaya çıkan C H P'nin kararına bağlı olarak ortaya çıkan durumdan rahatsızlık var. Ve bu rahatsızlığı telafi etme yolunda her iki tarafta temkinli laflar ediyor. Yani DEM'e baktığın zaman çok üzüldük, e, kabul edilemez ama yine de her şey bitmiş değil tavrı var Cumhuriyet Halk Partisi ile. Öte yandan Ahmet Özer'i dinlediğin zaman e, her şey yeniden konuşulur, her şey yani İmralı'ya gidilmesi konusunda da onu da içine alacak şekilde her şey yeniden konuşulur, her şey yeniden değerlendirilir ve her şeyin olması mümkün diyen bir konuşma yaptı televizyonda Ahmet Özer. Dolayısıyla zaten C H P tamamen kategorik olarak da reddetmedi. Yani işte şeyle bağlanılsın dedi, E, Segbis'le bağlanılsın dedi.
Tamam. Segbis'le.
Şu olsun, bu olsun dedi. Yani bütünüyle reddetmiş değil ve dediğim gibi yani zaman ve zemin vurgulanıyor. Aynı şeyi e, işte, Özgür Özel de açıkladı. Yani dedi bizimle dedi, DEM Parti'nin dedi bu süreçteki pozisyonları her ikimizin de kendi koşullarına bağlı olarak ortaya çıktı dedi. DEM gitmek zorunda. Yapabileceği bir şey yok. Ama oraya gidip de iktidarın işte içinde soğurulmak, özümsenmek rahatsız ediyor ve yanında C H P'yi istiyor. C H P giderse mevcut o tabandan gelecek tepki karşısında o an itibarıyla kurultay da varken böyle bir şey yapmanın e, yani stratejik olarak e, yanlış olduğu görüşü kamuoyunun da baskısıyla ortaya çıktı. Ama bunu yaparken de çok rahat olmadıklarını işte sözünü ettiğim açıklamalardan anlıyoruz. Ve onlar da bunun telafisi yolunda e, kurultay sonrası süreçte ben Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin asli, birincil e, çabasının, birincil e, uğraşının DEM'le yeniden köprüleri kurmak, bağlantıları kurmak ve bu yolda e, belli isimlerin harekete geçeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla kurultay sonrası bir C, e, Kılıçdaroğlu'ndan arınma ayini gerçekleşse de C H P'nin içindeki o sözünü ettiğim şu anki karara muhalif ya da şu an parti meclisinde daha milliyetçi bir havanın, e, milliyetçi bir görüntünün öne çıkmasından rahatsız olan muhalif kesimlerin de yeniden kazanılacak ve bir şekilde en azından belli konularda onlara inisiyatif tanınarak onore edileceğini de düşünüyorum. Bu sonraki dönem. Kurultay bir bitsin bakalım.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte benim tahminim o yönde olacak.
Hı hı. Hocam şimdi kurultayı aslında tam olarak bitirmeyelim. E, çünkü orada soracağım şeyler var ama bu konunun mutlaka size